Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de yine yaz aylarında evde talep edilen ırklardan bir tanesi de Van kedisi arkadaşlar. Van kedisini tanıtacağız bugün. Van kedisini anlatacağız. Van kedisi biliyorsunuz Türkiye'de nesli tükenen bir ırktı. Artık yok olma derecesine gelmişken 100. Yıl Üniversitesi Veteriner Fakültesi kedi evi yaptı. Biz o üniversiteden mezunuz arkadaşlar. 90'lı yıllarda başlandı. 2000 senesinden sonra aktif hale geçti tamamen Van Kedi Evi. Ve Van'ın yerli ailelerinde nadir bulunan Van Kedi ırklarını rektörlük, dekanlık, fakültedeki hocalarımızın ricaları üstüne Van Kedi Evi'ne aldık. Bizim zamanımızdaki olaylar bunlar. 2000'li yıllarda. 1999 yılında. Sonra bu kediler üretildi, üretildi, üretildi ve Van Kedi Evi'nde bu ırkımız yeniden dünyaya geldi diyelim. Yani bu ırk yok olmak üzereyken yeniden canlandı arkadaşlar ve artık Van'da besleyen görüştüğümüz aile dostlarımız var, arkadaşlarımız var. Birçoğunun evinde artık Van kedisi var. Biliyorsunuz yurt dışına çıkış yasaktı, şehir dışına çıkış yasaktı. Birçok sıkıntı yaşanmıştı o dönemlerde. Ama şimdi artık iyi bakılabilecek ailelere, kime verildiyse, hele Van Kedi Evi'nden teslim almışsanız, hangi tarihte aldınız, hangi adrestesiniz gibi kayıtlar altına yine alınmakta arkadaşlar. Van kedisi özelliği olarak gözler, bir gözü yeşil, bir gözü mavi olan var. Kehribar rengi olan var, gözleri mavi olanlar var. <coughs> Pardon arkadaşlar. Ve aslan gibi bir kedidir. İşte kuyruk yapısı biraz daha tüylü, asil bir ırktır. Yüzmeyi sever. Normalde kediler suyla arası yoktur ama Van kedilerinin suyla hiçbir şeyi yoktur. Yani bir işte sudan kaçma gibi, işte suda oynarken tepki verme gibi özelliği yoktur. Daha suya karşı duyarlıdır. Daha keyiflidir. Çocuklar arası çok iyidir. Tüy yapısı çok uzun olmadığı için çok fazla bir tüy sorunu yaşamazsınız arkadaşlar. Evde beslediğimiz zaman işte çok büyük problemler yaşıyoruz demezsiniz. Ama tabii ki her kedide olduğu gibi mevsimsel dönemlerde, yavruluk dönemlerinde tüy değişimi olacak. Bunları da yaşıyoruz. Yani işte Barış Bey bizim internetten araştırmıştık. Bizim kedimiz hiç tüy dökmeyen bir ırktı ama bu ara çok tüy döken diğer müşterilerle yaşıyoruz bu olayları. Bunun sebebi bazen kullandıkları mama, Bazen stres, bazen hava değişimi, bazen bir şehirde yaşayıp sonra başka bir şehire taşındıkları zamanki hava değişimi, bulunduğu ortamın değişikliğinden dolayı tüy dökümü olabilir arkadaşlar. Zaten yaz aylarında biz şunu yapıyoruz. Sıcak şehirlerde, sıcak bölgelerde tıraş yapıyoruz arkadaşlar. Yani kafa bölgesinde bırakıyoruz, kuyruk ucunda bırakıyoruz. Vücudunu sıfır yapmıyoruz. 1 numara gibi bir tıraş yapıyoruz. Ekibimiz var bu işi yapan. Tertemiz, sıcak havalarda daha rahat geçirmesini sağlıyor kedilerin. Ve bu esnada tüy dökümünü engellemiş oluyor. Herkes için dört dörtlük. Yani kedi de rahatlamış oluyor bünyesi. Ev sahipleri de bu tüy dökülmeleri de minimuma düşürmüş oluyor arkadaşlar. Bunun dışında da yine firmaların çıkarttığı besin destekleri var. Yani mamalar, pastiller, diş macunu gibi veya sularına konulabilecek etken maddeler var. İşte B6, B12 içeriği gibi, E vitamini gibi, işte deriyle alakalı olan hangi maddeler varsa bu şekilde takviyelerle deri yapısını güçlendirecek, tüy dökümünü engelleyecek takviyeler de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Van kedisi inanılmaz oyuncudur. Eve alışana kadar biraz streslidir ama eve alıştıktan sonra hiçbir sorun yaşamazsınız. Evde sizi dinleyen, sizinle mutlu olduğunuz zaman sizinle oyun oynamak isteyen bir ırktır. Tamam, çıkmak istiyorsun. Gel bakalım. Bu kedimiz Van'daki bir hocamızın kedisi. Şimdi Antalya'da üniversitede görev yapmakta. Doçent bir abimiz. Burada kedisi doğurdu. Biz de iyi ailelere sahiplendirdik. Antalya'nın yerli ailelerine, iyi bakılabilecek ailelere. Bugün bir dostumuz daha gelecek. Bu yavruyu birazdan sahiplenecek bizden. Ama bütün canlılarda olduğu gibi sokak hayvanı bile olsa iyi bakılacak insanlar ve iyi bakılacak ailelerde olması gerekmekte arkadaşlar. Buna dikkat etmeliyiz. Yani aşısını zamanında yaptırabilecek, işte ona ilgi ayı yapabilecek, zaman ayrılabilecek, işte günlük taramasını yapacak, işte tuvaletini, tuvalet kabını gayet dezenfekte ve temiz bir şekilde temizleyecek ve özen gösterecek ailelere sahiplendiriyoruz arkadaşlar. Yani bize belki günde 100 tane Instagram'dan mesaj geliyor. Ben işte kedi sahiplenmek istiyorum, köpek sahiplenmek istiyorum diyor ama ya bize trilyon da verseler biz eğer içimiz rahat etmeyecekse o kediyi veya o köpeği hiçbir şekilde sahiplendirmeyiz arkadaşlar. Ama emin olalım ki bir aile buna bakabilecek sevgisi varsa biz klinik olarak maddi manevi her türlü desteği veririz arkadaşlar. Yavrumuz geldi. Evet. Hemen sizinle tanıştıralım. Şu an 50. gününde anneden ayrıldı. Mama yemeye başladı artık.
<coughs> Biraz önce bir kardeşi vardı, onu yeni aileye sahiplendik. Birazdan da bu yavrumuzu da yeni aileye sahiplendireceğiz arkadaşlar. Van kedisinin tüy yapısını görüyorsunuz arkadaşlar. Pamuk gibi. Nişane dediğimiz lekesi çok nadir olur. Her kedide olmaz bu arkadaşlar. Van kedisinde yine onu yuvasına koyalım. Gözler, bir gözü mavi, bir gözü yeşil olur arkadaşlar. Gel bakalım. Yine mamamız, suyumuz içinde. Çocuklarla arası çok iyi olan oyuncu bir ırktır söylediğim gibi arkadaşlar. Ve gönül rahatlığıyla evlerimizde besleyebileceğimiz bir ırk. Ve yani bizim kendi memleketimizin bir kedisi. Nasıl bir Ankara kedisi varsa Van kedimiz de var arkadaşlar. Nasıl bir kangal bizim memleketimize özgü bir ırksa Van kedisi de aynı şekilde. Ev içinde bakılabilecek en ideal, en oyuncu, en hareketli, hani en keyif ve enerjili bir kedi istiyorsanız arkadaşlar Van kedisini tercih edebilirsiniz. Evde bakabileceğimiz şekilde. Doğada da çok rahat yaşayabilecek bir ırktır. Aşıları, bakımları düzenli olduktan sonra biliyorsunuz diğer ırklar gibi 18 yıl, 20 yıla kadar yaşayabilir arkadaşlar. Bizde bu kadar Van kedisiyle alakalı bilgilerimiz. Kanalımızı takip etmeye devam edin. Yeni videolarda, yeni ırklarla sizlerle olacağız. Görüşmek dileğiyle.